Bekle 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 bekle. Şu.
Varsa şekerin patlayalım şekerim.
Evet arkadaşlar. X O. Evet şimdi tabi aynen. Aynen doğru, mantıklı. Ne yapıyor lan yine bu manyak? Aha.
Jungle.
O ne lan?
Hı.
Pem- pembe Creeper.
Creeper domuz adam ha. Domuz adam.
Lan pembe Creeper yok ki oyunda. Ko- mod mu bu? Aha bir tane daha pembe Creeper.
Mod.
Ha.
Lan. Oha. Domuz Creeper.
Domuz Creeper.
Domuzla Creeper'ın birleşimi. Ee?
Abi, a- aklıma Creeper'ın hikayesi geldi.
Creeper'ın hikayesi ne ya?
Adam jungle yaptı ya.
Abi şey var ya abi e, şimdi Minecraft yapımcıları domuz yapmak isterken kodlar karışıyor ve Creeper diye bir canlı ortaya çıkıyor abi. Normalde Creeper diye bir şey yok.
Var işte hemen.
Var işte.
Tamam işte çıkıyor abi, e, yapımcılar seviyorlar.
<laughs>
Anladın mı karakterini? O yüzden kalıyor.
Ha, olur öyle ya.
He. Tamam.
Ya <laughs>
<laughs> Aa, buralar çok iyi ya.
Benim bilgisayar elli kere patlardı ama.
Bu arada arkadaşlar tatil şu anda. Biliyorsunuz ki iki Temmuz itibariyle tatil normalde.
Tatil. Bir biz tatil yapamıyoruz.
Ee, ve şu anda işin enteresan tarafı tatilin tatili. Bir de üstüne cumartesi. Yani nasıl anlatsam. iki Temmuz'da zaten bir de üstüne memurlar da falan e, şu anda e, çocuklarını almış, e, denize gitmişler falan.
Double tatil.
Double tatil şu anda. Ne YouTube izleniyor ne canlı yayın izleniyor. <laughs> Battık ya abi.
battık ya. Bat
<laughs> Korona iyiydi ya.
Vallahi Allah
Sonra iyiydi değil mi?
<laughs>
korona iyiydi ya. Takılıyorduk.
Neyse ya. E, biz de böyle takılıyoruz abi. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Ne oluyor lan? Ay ne güzel sahne lan. Bak bak bak.
Aksiyon sahnesi abi.
Aksiyon sahnesi, adam aksiyon yaşıyor.
Atlamadan kaçma sen.
Oha.
Yeter lan yeter. Ne patladı ama Eymen, ne patladı lan.
Buraya ne yapacaksın? Kanyon mu yapacak abi? Ne yapacak oraya?
Abi çok iyi patladı. Yalnız şurada bir tane köy var. Dikkatimden kaçmadı. Of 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 of.
Sonunda bitti.
Yok buraya da bir şey yapamazsın. Ne yapacağım buraya?
Abi burası... Aa, altı su.
Göl yapıyor herhalde.
Yine ağaç yapıyor ya. Yeter ya. Adam gibi bir şey yapacaksanız yapın burada.
Ya bulmuş bir taktik.
<laughs> Beğenmiyorum. <laughs> Adam düşünsene yirmi sekiz saatini veriyor, hatta elli üç saatini.
Kaç saat uğraşıyor.
Adam bir şey yapın şurada lan. Adamın asabını bozmayın. <laughs>
Ee, ya bu ne aga bu?
Olmamış bu. Olmamış bu. Bu ne ya?
Ya, buna fazla uğraşmamıştır ya.
Altını su koymuş yanına. Ya bırak ya, olmamış oğlum bu. Bırak.
Ayıp ya.
Ayıp denen bir şey var. Biz de izliyoruz. Bir dakikamızı verdik lan. Geri ver lan bir dakikamı.
<laughs> Bir dakika.
Oo, T N T Pokemon. Garigachiyo. Oo, bu Pokemon'u ben biliyordum lan.
Bu nasıl komut lan?
Bu, bu Pokemon'un adını bilene
Ha.
şey veriyorum.
Ha.
Ne?
Ne isterse.
Tatil. <laughs>
Ne isterse veriyorum. Hangi Pokemon bu?
Bir göz, görsel taraması yaptırıyorum bir dakika.
Mewtwo diyenler var. Bence de Mewtwo bu arada ya. Aynen Mewtwo'ymuş. Gördün mü? Mewtwo doğru. Pisicik, pisicik, e, pisicik Pokemon'u. Eskiden ne Pokemon izlerdim ha. Eee Brom. Tam patladı he.
Havaya mı yapacak ya?
Tamam he he.
Sadece patlama mı var acaba?
Düşünsene sadece patlıyor.
<laughs> Sadece patlıyor bu kadar.
<laughs> Sadece patlıyor lan.
Sadece patlıyor bu arada.
Dolandırıldık lan.
Dolandırıldık, hayallerim yıkıldı. Neyse Eymen, senin şu videona bakayım ben ya. Ne attın lan?
Abi bir başyapıt attım sana.
Ne attın? Fırat Felix'ten mi?
Dolandırıldık lan.
Ha.
Ne bu?
Eymen.
Ne attın lan Eymen?
Ali.
Abi.
Eymen güzel bir şey mi lan?
Video abi. Abi güzel bir şey.
Ne?
Tamam açıyorum Eymen.
Ali. Ali.
Ali mi?
Turkish Endgame.
Ali mi dedi?
He.
Ali diyor abi.
Turkish End Game, yani Türk oyun sonu.
Ali.
A- Abi Endgame var ya.
Ali.
Ali. <laughs>
Endgame izledin mi Ali abi?
Kiminle görüşüyorum?
Oğlum niye Çanakkale Marşı var arkada ya?
<laughs> Abi Türk iş versiyon olduğundan da bir de savaş.
Ha.
Savaş.
Racon kesmiyorum. Thanos'u sikiyorum.
Eymen ne yapıyorsun sen?
<laughs> Abi, şimdi Endgame izleseydim bu çok fena bir şey abi.
Racon kesmiyorum. Thanos'u sikiyorum.
Yuh! Abi aa, öyle küfür edilir mi ya?
Senin tillahını bilgisayarla yapıyorlar. Ulan piksel piksel ederim seni. Benim adım Arif.
Senin amına koyacağım ben.
Kuzey Tekinoğlu'nu hiç beklemiyordum bu arada, net yani.
Adım Arif.
Senin amına koyacağım ben.
<laughs>
<laughs>
Bomba.
İpnenin evladı.
Adanalı da geldi. Yeter lan yeter. Hepsi.
Maraz Ali'den herkese koydular.
Marazı <laughs> herkes geliyor abi.
Mar <laughs> Aynen herkes geldi.
Kaçınılmazım.
Konuşma lan sikik.
FIRATFLİX. Tek de aldı lan.
Bu neydi lan böyle?
Oğlum ne izledik biz Eymen ya?
Neydi?
O ya ben
İyiydi ama bu arada. Güzeldi.
Abi her şey vardı.
çok iyi abi, kurgu falan çok güzeldi editte ya.
Çok güzeldi ya.
O çok sevdim ben.
Aynen, ben de çok sevdim kardeşim.
Abi bir de bir şey daha attım. Bu sarar mı bilmiyorum.
Dri.